Günaydın arkadaşlar. Haftayı bitiriyoruz. Haftanın son işlem günündeyiz. Son videomda özellikle alsat yapan arkadaşlarla neden alsat yapmamaları konusunda uyarılarda bulunacaktım. Ancak e, bunu e, pazar günkü videoma sakladım. Biraz uzun bir konu. Onu isteyen, arzu edenler izlesin. Ben piyasaları, e, bu haftaki piyasaları yorumlayıp e, ayrılmak istiyorum. Bu hafta altın fiyatları haftayı yükselişle tamamlıyor. Nerede? Sadece ekranlarda. Altının ons fiyatı bin altı yüz doksan dolar seviyesine kadar, gram altın üç yüz altmış beş lira seviyesine kadar yükseldi. Şu anda üç yüz altmış lira seviyesine kadar gerilediğini gözlemliyoruz. Altının gram fiyatı bu hafta üç yüz kırk sekiz üç yüz altmış beş lira aralığında. Altının ons fiyatı bin altı yüz on bin altı yüz doksan dolar aralığında. Yani ons tarafında seksen dolar, gram tarafında on yedi T L bir dalgalanma gördük. Mart ayına kıyaslayalım. Nisan ayının ilk haftasını geride bırakıyoruz. Dalgalı seyrin biraz daha azaldığı bir aya başladık. Özellikle Mart ayı için ne demiştik arkadaşlar? Çok geniş bant aralığı ve dalgalı bir piyasa bizi bekliyor. Nisan ayı içinde sabrın biraz daha ön planda olacak, e, sabır edenlerin biraz daha kazanacağı bir ay olacağını belirtmiştim. E, bugünkü fiyatlamalara baktığımız zaman haftalık bazdaki bant aralığı e, günlük bazdaki bant aralığının neredeyse tamamına eşit. Yani e, gün içindeki bant aralıkları daha sakin bir seyirde işlemler gerçekleştirmeye devam ediyor. Bu hafta altın fiyatları neden yükselmişti? E, anımsatmak isterim. Yine de biliyorsunuz ama anımsatmak isterim. Özellikle Fed'in yeni adımları oldu. Piyasalara para pompalayarak yaklaşık iki nokta üç trilyon dolarlık kredilerde bir destek verdi. Toplam sekiz trilyon dolarlık bir destekten bahsediyoruz. A B D'nin piyasalara verdiği destek. Bununla birlikte Suudi Arabistan ve Rusya arasında petrol fiyatları savaşları ile alakalı görüşmeler oldu. Burada bir anlaşma sağlandı, resmi açıklama yapıldı. Günlük yirmi milyon varillik bir e, üretim on milyon varile kadar anlaşıldı. Piyasanın beklentisi yirmi milyon varildi ama bunu on milyon varilde okeylediler. Burada bir sorun yok. A B D tarafında olumsuz veri akışları gelmeye devam ediyor. Özellikle A B D'de üfe Mart'ta yüzde sıfır nokta iki geriledi. E, tüketici güveni dokuz yılın en düşük seviyesi, yetmiş beş beklenti vardı. yetmiş bir, yetmiş bire kadar geriledi. E, küresel risk iştahında artış oldu. Küresel borsalarda coşku, biraz daha yukarı yönlü hareketler. Avrupa ve A B D piyasalarında, borsalarında yüzde bire varan artışlar, bizim iç piyasalarda biraz daha fazlaydı yükselişler.
Bu gelişmeler altın fiyatlarını olumlu yönde destekledi ve altının ons fiyatı bin altı yüz doksan dolar seviyesine kadar yükseldi. Önemli olan şu: bunca olumlu gelişmelere rağmen altının ons fiyatı bin altı yüz seksen dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olabilecek mi? Benim teknik olarak takip ettiğim seviye bin altı yüz seksen dolar seviyesi. Borsaların bu kadar coşmasına rağmen, A B D verilerinin bu kadar olumsuz gelmesine rağmen, doksan bin kişi açıklandı en son virüs salgınından dolayı hayatını kaybedenlerin kişi sayısı. Bunlara rağmen piyasalarda yine bin yedi yüz dolar seviyesi görülemedi. Ancak iç piyasalarda dolar kuru altı yetmiş dokuz on beş lira seviyesine kadar yükseldiği için ve aynı gün altın ons fiyatının bin altı yüz yetmiş yedi dolar seviyesine kadar yükseldiği için biz gram altın T L'de üç yüz altmış beş lira seviyesini gördük. Ama nerede gördük? Sadece ekranlarda. Bu fiyatlarda satan var mıydı? Alsat yapanlar hariç. Fiziki olarak tabii ki yoktu. Neden? Hem dünyada hem içeride makas aralığı halen açık ve o fiyatlardan e, kimseye sattırmadılar arkadaşlar. Bu fiyatlamaların kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Özellikle bunu belirtmek isterim. Neden? Bunca olumlu gelişmeler altının ons fiyatını bin altı yüz seksen dolar seviyesine kadar yükseltti. bin altı yüz doksana kadar yükseltti ama yine geri çekilmeler devam ediyor. bin yedi yüz dolar seviyesine kadar göremedi. Dünyada ciddi bir işsizlik ordusu var. A B D'de işsizlik maaşı başvurularına altı milyon altı yüz bin insan başvurdu. on milyon insan işsiz ve dünya genelinde bu işsizlik ordusu her geçen gün artmaya devam edecek. Özellikle virüs salgınında sadece salgınla mücadele eden dünya artık bunun ekonomik olumsuz etkileriyle de mücadele edecek. Merkez bankaları e, tedbir açısından her ne kadar piyasalara para basmaya devam etse de, merkez bankaları her ne kadar sürekli e, piyasaları pompalamaya devam etse de maalesef bu süreç ne kadar sürdürülebilir?
Gram altın var mıydı sizde?
sekiz trilyon dolardan bahsediyoruz. A B D'nin özellikle e, piyasalara pompaladığı para.
yedi herhalde. O yatırımlık olanlardan herhalde.
Ancak şu anda fabrikaların kapalı, dünyadaki insanların halen evinde olduğunu düşünürseniz, insanlar geçimini sağlamak için biriktirmiş oldukları altınları satmaya devam ettikçe, ki aynısı bizde de öyle. İnsanlar şu anda e, dükkanlar kapalı, mağazalar kapalı, çalışmıyorlar ve insanlar elinde kötü gün dostu olarak tuttukları fiziki altınları satmaya başladılar. Bu satışlar daha da çok hızlanacak. Şöyle bir örnek daha verebilirim. Suudi Arabistan ve Rusya arasındaki petrol E, fiyatı savaşlarında arkadaşlar üç hafta önce hatırlarsınız yirmi dolar seviyesine kadar gerileyen bir Brent petrolün varil fiyatı vardı karşımızda. Ancak bu yirmi dolar seviyesine kadar gerileyince A B D'de de şöyle bir gelişme oldu. Ee, A B D'nin ticari ham petrol stoklarında on beş nokta iki milyon varillik bir artış oldu. Petrol fiyatları yirmi dolara geriledi. A B D'deki petrol varil fiyatları on beş nokta iki milyon varil arttı. Düşük oldu, düşükten kaptılar. Şimdi sekiz bin yüz otuz üç ton civarında fiziki altın olan A B D sizce bin yedi yüz dolar seviyesinden ya da içeride üç yüz altmış beş lira seviyesinden altın stoklar mı? Dünyadaki altını toplar mı? Bence hayır. Ve bu insanlar, işsiz kalan insanlar, şu anda çalışamayan insanlar ki ucu açık, bu süreç ne, ne kadar daha devam edecek kimse bunu bilmiyor. iki ay olabilir, üç ay olabilir falan. Ama sonuçta insanlar ne kadar dayanacak, şirketler ne kadar dayanacak, fabrikalar ne kadar dayanacak ve bu süreçteki fiziki altınlar kaçtan satılacak? Tabii ki düşükten satılacak ki düşükten toplayacaklar. Diğer yandan <clears throat> rezervlerde de ciddi artışlar vardı. Biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yılında kısmen bir artış oldu altın rezervlerinde. Merkez bankaları iki bin on dokuz yılında çılgınlar gibi altın stokladı. Bunun çeşitli nedenleri vardı ama en önemli neden de küresel ekonomik krizlerde, kötü günlerde bunu satıp nakde dönmek için, dolar ihtiyacını karşılamak için. Şimdi bu merkez bankaları bu ekonomik krizde, bu daralmada, bu resesyonda elindeki altınları satmayacak mı ya da bunlara sattırmayacaklar mı? Tabii ki sattıracaklar. Bunda da hiçbir sorun yok. Özellikle on altı Mart'ta arkadaşlar altının ons fiyatı bin yedi yüz üç dolar seviyesinden bin dört yüz elli bir dolar seviyesine kadar geriledi mi? Sadece bir hafta içinde, yani beş işlem gününde geriledi mi? Evet, geriledi. Altının gram fiyatı üç yüz kırk iki lira seviyesinden iki yüz doksan dokuz lira seviyesine kadar sadece bir haftada, yani beş işlem gününde geriledi mi arkadaşlar? Evet, geriledi. Daha sonra toparlandı ama bu beş günlük işlem gününde sert bir şekilde düştüğünü gördük. Nisan ayında da yine aynı, aynı öngörüm ve tahminim devam ediyor. Küresel borsalarda ikinci satış dalgası, yani ikinci bir çöküş daha bekliyorum. Twitter mesajlarımda görmüşsünüzdür. Yine kontrol ederseniz arkadaşlar dolar T L kurunda altı seksen lira seviyesine kadar bir yükseliş öngörüyorum. Daha sonraki fiyatlamamda, mesajımda altı yetmiş dokuz on beş civarındaydı. Bakın altı seksen lira seviyesine yaklaştık. Buralardan sert bir satış baskısı, bir düzeltme bekliyorum. Mesajlarım vardı. Dün altı altmış iki lira seviyesine kadar geriledi. altı altmış lira seviyesi güçlü bir destek konumunda. Çünkü borsalarda yükseliş var. Şimdi burada soru şu. E, trilyon dolar, sekiz trilyon dolar piyasaya para süren A B D, doların uluslararası piyasalarda e, ucuz olması, insanların da nakide ihtiyaç duyması eşittir emtialarını satmasına neden olacaktır. Yani güçlü bir emtia satılacak, ucuz bir dolar alınacak. Bu A B D'nin, A B D ekonomisinin ya da oyun kurucuların asla işine gelmez. Mutlaka önceden borsada işlem yapan yatırımcılara ek teminat tamamlamak için çağrılarda bulunmuşlardı. Bakın batacaksınız, teminat tamamlayın, elinizde ne var ne yok satın, borsadaki kayıplarınızı kurtarın. Herkes elindeki altınlarını, gümüşlerini satmıştı. O bataklıktan kurtulmuştu. Şimdi insanlar o süreçte, o üç haftalık süreçte insanlar fiziki altınlarını bozmak durumunda ve mecburiyetinde kaldı. Ve sıra son olarak ama borsa yatırımcıları, insanlar, fiziki altın yatırımı yapan insanlar, şimdi sıra merkez bankalarına geldi. Merkez bankalarını da köşeye sıkıştıracaklar. Diyecekler ki bakın bu borçlar kapanacak, işte resesyon riskinden kurtulmamız lazım. İnsanlara daha çok destek vermemiz gerekiyor. İnsanlara daha çok şirketleri kurtarmamız gerekiyor. Piyasayı canlandırmamız gerekiyor. Şöyle yapmamız gerekiyor, böyle yapmamız gerekiyor diye Nisan ayı içinde ülkeler bir araya gelecek, toplantı yapacak ve herkes çıkışı sadece kasasında tuttukları altınları, gümüşleri, emtiaları bozmakta bulacaklar ve mecbur kalacaklar. Herkes altınlarını bozacak. Bu ortamda altın fiyatlarının yükselişlerinin ben kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Yani bir Nisan'da yola çıkan düşüş trenim üç yüz kırk devamında üç yüz yirmi lira kadar gram altın öngörümde bir değişiklik olmadığını, bin beş yüz elli devamında bin dört yüz elli dolar seviyesine kadar altın ons fiyatındaki düşüşlerde, görüşümde, öngörümde bir değişiklik olmadığını tekrar belirtmek isterim sevgili arkadaşlar. Cenab-ı Hak beni mahcup etmesin. Büyük bir sorumluluk. İnsanlar sonuçta Altın borcu olanlar, düğün yapacak olan insanlar bu fiyatlardan altın alalım da düğün yapalım e, sıkıntısıyla karşı karşıya. Cenab-ı Allah inşallah onların da, altın borcu olanların da, evlenecek olan insanların da yardımcısı olacak ve son kez onlara bir fırsat sunacak. Ve dünyada arkadaşlar düğünler ertelendi, ötelendi. İşte büyük bir ihtimalle Haziran'dan sonraya kaldı. Ve dünyada artık düğünlerin de eskisi gibi böyle toplu yerlerde ben yapılacağını düşünmüyorum. Yani ya sanal ortamlarda olur, ya farklı mecralarda olur ama düğünler bile eskisi gibi olmaz. Bu ne demek oluyor? Takı sektöründe, kuyumculuk sektöründeki fiziki altın dolaşımlarının ciddi anlamda azalacağına işaret ediyor. Önceden ciddi bir talep patlaması vardı. Öncelikle dünyada en fazla düğün sezonunda e, kim e, altın, işlenmiş altın grubunu tercih ediyordu? Hindistan. Hindistan'da bile, Orta Doğu'da bile e, işlenmiş altınların talebinin, mücevherat grubu da bunun içinde, çok az talep göreceği bir döneme girdik. Çünkü insanlar düğün, dernek, e, tasarruf bilmem ne değil. Bu saatten sonra insanlar, dünyadaki bütün insanlar yarınını düşünerek e, işsiz kaldığı zaman neler yapacak, e, kendini nasıl kurtarır, bu süreci nasıl devam ettirir, bunun peşinde olacak. O yüzden e, iki bin yirmi Mart'ından itibaren arkadaşlar, iki bin yirmi Mart milattır benim için. Eski dünya, yeni dünya, eski Türkiye, yeni Türkiye olarak nitelendirerek bir zihniyet reformu yaparsanız ben daha makbul olduğunu şahsen düşünüyorum. Sadece ekonomilerde, finanslarda ya da kurlarda işte dolar altı lira olacak, gram dört yüz lira olacak, işte üç yüz yirmiye gerilecek. Bu, bunlar, bunlar değil yani ekonomi. E, finans sistemi çöktü yani dünyada. Herkes bir çıkmazın içinde. İnsanlar evine hapsoldu. Yarını kimse göremiyor. Ee, siz de biliyorsunuz ki işte bankada kuyruklar var. Herkes bankada paralarını çekmeye başladı. Avrupa'da altı yüz euro gibi bir sınırlama geldi paralarını çekenlere. Bu altı yüz euro limiti başka ülkelerde kullanılacak mı? Evet, kullanılacak. Herkesin bir anda e, bankaya koşması, bir anda nakitlerini ya da mevduat hesaplarını fizikini, fiziki e, tarafta çekmeleri çok hayra alamet gelişmeler değil. O yüzden yıllardır, yıllardır, yıllardır ne diyorum arkadaşlar? Birikimlerinizi, tasarruflarınızı sürekli üzerine koyarak, fiziki olarak ve uzun vadeli olarak yapın uyarılarında bulunuyorum. Bunu defaatle hepiniz hatırlarsınız. Özelliklerimden birisi nedir? Uzun vadeli yatırımcı olacaksınız, sürekli altın alacaksınız ve sürekli fiziki bulunduracaksınız. Bugünkü gelmiş olduğumuz nokta, belki yarın tekrar göreceğiniz nokta e, haklılığımı ortaya koyacak.
Altın fiyatlarıyla alakalı öngörümde bir değişiklik yok. Gümüş. Gümüş de çok soruluyor. Ben kendi kendime diyorum ki iyi ki gümüş aldırmışım arkadaşlar. İyi ki gümüş konusunda bir farkındalık oluşturmuşum. Gümüş fiyatları üç hafta önce ahlayanlar, vahlayanlar, battık diyenler bugün daha yükselir mi satalım mı sorularıyla e, gündeme geliyorlar. Eğer uzun vadeli bir yatırım olarak görmüyorsanız hiç o işe bulaşmayın. Yılı dört lira seviyesinin üzerinde tamamlayacağımızı. Ons tarafında on iki dolar seviyesine kadar gerilemişti. on beş dolar seviyesine kadar yükseldi. Tekrar on sekiz ve yirmi dolar zorlanacak. O yüzden e, yıl içinde altın fiyatlarındaki yükselişler de mutlaka devam edecek. Sadece gümüş tarafında değil. Ancak kısa vadeli alsat yapan arkadaşların bu düşüncelerle çok da birikimlerine, tasarruflarına sahip çıkacaklarını düşünmüyorum. Devir alsat yapma devri değil. Devir hazır mevcuta sahip olabilme devri. İşine sahip olabilme, tasarruflarına, birikimlerine sahip olabilme, ailene sahip olabilme, sağlık ve sıhhatine sahip olabilme, yarınını öngöremediğin için yarını düşünme olasılığınız daha fazla olacak. O yüzden gün içindeki dalgalanmalar, fiyatlar, bugünkü dünya ekonomilerinde çok toz pembe hayaller kurarak ya bu da geçer yahu demenin bana göre hiçbir anlamı yoktur sevgili dostlarım. Sadece şuraya odaklanmanızı ben tavsiye ediyorum. Değerli olan her şey değerli olmaya devam edecek. Emtialardan bahsediyorum. Ancak on altı Mart'ta nasıl insanların elinden kapmışlarsa bir kez daha da merkez bankalarının elindekilerini kapacaklar. Zaten şu anda dünyada insanlar herkes altın bozduruyor. Türkiye'de de öyle. Herkes altın bozduruyor. Bozdurmak zorunda kalıyorlar ve daha çok bozdurmak zorunda kalacaklar. Bu sefer sıkışıklık, nakit parada sıkışıklık olduğu zaman emtia fiyatları, örnek veriyorum, ekranda, ekranlarda, sizin televizyonlarda gördüğünüz, bilgisayarda gördüğünüz üç yüz altmış lira seviyesinin hiçbir kıymeti yok. Ben detaya değil sonuca bakarım. Elinde fiziki altın bulunduranlar bugün üç yüz altmış liraya bozdurabiliyor mu? Hayır. Efendim olur mu? Biz internetten bozduruyoruz, bankadan bozduruyoruz. Buyur banka orada, git bakalım. Hemen çek paranı, cebine koy. Ben altınımı geri istiyorum de. Denemesini yap. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Hoşça kalın.